Kamu post dinliyor. 3 personel olarak devralacaksınız.
Ben kahve istiyorum, hiç fark etmez.
3 şüpheli mevcut değil mi?
Kahve.
10.04 fakat soyguncular 4 kişi.
4 kişi mi?
Evet.
Bu lanet olsun.
Anonsunu ekleyin. Duruma göre yüksek güç izni vereceğim.
Biz mayışmak için ot içiyoruz.
04.
Siz uykunuz açılsın diye.
04, 4 kişiler. İki araç var, 4 kişiler.
Bölgeye yöneliyorum.
Hepsiyle.
Selam baylar. Baylar.
Çekil. Çekil kapının önünden.
Buyurun, buyur abi.
Merhaba baylar.
Merhaba.
Ben Los Santos Polis Departmanı'ndan 3110 rozet numaralı Yüzbaşı Scott Wilson. Öncelikle bir rehinelerle görüşebilir miyim?
Buyurun görüşün rehinelerle. Fazla yaklaşmayın.
Baylar merhabalar. Geçmiş olsun.
Merhaba. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben Yüzbaşı Scott Wilson, Los Santos Polis Departmanı'ndan.
Buyurun yüzbaşı.
Öncelikle size herhangi bir şekilde zarar verdiler mi?
Olumsuz.
Vermediler daha.
Tamamdır. Peki herhangi bir şeyinize el koydular mı?
Daha önce sanki görüşmüştük.
Bakayım. Olumsuz.
Tamamdır. Tıbbi müdahale veya desteğe ihtiyacınız var mı?
Neyi kullanamıyorsun? Bir saniye.
Olumsuz.
Biraz var, biraz var.
İsim kullanmayalım.
Biraz var mı?
Evet.
Tamamdır.
Bir saniye.
Bir ambulans yönlendirmeye çalışacağım.
Alt kasını denedin mi?
Sağ olun.
Bunun dışında farklı bir talebiniz mevcut mu?
Üçgen maskeli bey, siz geçin isterseniz arkaya.
İsteklerimizi karşılamazsanız ikisi de ölür.
Yok efendim.
Tamamdır. Öncelikle bir sakin ol. Burada amacım tamamen rehineleri güvenli bir şekilde çıkartmak.
Ağlama diyorum sana.
İsteklerinizi dinleyeceğim ama öncesinde bir rehinenin ambulansa ihtiyacı var. Medikal servisle iletişime geçmem lazım. Öncelikle müdahale edilen rehineyi direkt olarak almam lazım. Onu hastaneye götüreceğim.
Arkadaşlar cover alın, cover alın.
Sonrasında geleceğim.
İsteklerimizi
Güvenli çıkışınızı
Güzel cover alın.
karşılayacağınıza emin olamıyorum ama bak şimdi.
sağlayacağız. İki rehineniz var zaten. Biri elinizde.
Tamam, o arkadaşa çıkaralım dışarı.
Hani birini alacağım, hastaneye götüreceğim.
Hastaneye ihtiyacı olanı.
Çık dışarı.
Dostum seninle görüşeceğim.
Seni hastaneye götüreceğim. Hastaneye götürüp geliyorum.
Sağ olun memurum. Çok sağ olun memurum.
Air istemiyorum.
Çok sağ olun memurum.
Tamam, Air gelmeyecek. Hastaneye götürüp geleceğim hemen, tamam.
Kaptanım müdahale edelim mi?
Nasıl oldu?
Memurum burayı mı bineyim?
Atla.
Memurum bir kere daha görüşmüştük sanki ya.
Evet, merhaba, nasılsın?
İyiyim memurum, siz nasılsınız?
Tyler, aracını ön tarafa geç. Şüphelilerle muhabbet edin. O süreçte Oliver sen git AR-15'ini al. Ben de aynı şekilde AR-15'imi alacağım. Müdahaleyi gerçekleştirelim. Gerçekten hastane ihtiyacın var mı?
Ya memurum iki yumruk yedim ama çok da ihtiyacım yok.
Tamam, bir kahve içsen bir şey kalmaz. 1005'inde bir iki arkadaş var. Seni oraya bırakayım, muhabbet edersin.
Tamam memurum, sağ olun.
Bakayım. Aa, gitmişler. Neyse seni burada bırakayım mı? Garaj var arkada zaten.
Dostum şey memurum buraya bırakın güzel olur.
Tamam oldu.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
İçeri girmeyelim çünkü içeri çok sıkışık. Birbirimizi vururuz.
Olumlu. Line up yapacağız. Çizgi yapacağız. Çizgi üzerinden müdahale edeceğiz.
Anlaşıldı.
Direkt olarak Oliver'ın bulunduğu noktadan tek çizgi yapıp içeri doğru gireceksiniz.
Hareket etmeyin.
Tamam. Ben sağımızdaki kapıyı açtırtacağım. Gireceksiniz. Tamam.
Yaklaşma memura, yaklaşma, kaldırımı geçme.
Şimdi baylar şu kapıyı açın da en azından sizi duyayım.
Buyurun memurum. Bir saniye şöyle yapalım. Kapıyı içeriden açalım.
Heh, gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi rehineyle konuşacağım. Diğer rehineyi teslim ettim.
Tamam
Tamam.
Tamam.
Rehine nasılsın?
Biraz korkuyorum memurum da iyiyim şu anda.
Seni ben niye duyamıyorum?
Şu an duyuyor olmanız lazım.
Evet, gayet güzel.
Şu an duyuyor olmanız lazım.
Tamamdır. Şimdi senden bir şey isteyeceğim.
Evet, buyurun.
İyi olduğundan emin olmam için bana birkaç hareket göstermen lazım.
Evet. Tamam, göstereyim sayın memurum.
Tamamdır.
Tamam, ben gösteriyorum o hareketi.
Tamam. Bir ayağa kalksın önce, bacaklarını kontrol edeceğim. Sonra kendi etrafında bir dönsün.
Hayır. İzin vermiyoruz.
Hayır, şey yapsın ya durumunu. Tam yap durumunu kontrol etmek için.
Hı hı.
Yani. Tamam, bırakın. Kapat kapıyı.
Tamam, şimdi şınav pozisyonu alabilir misin?
Tut şunu. Hayır, tut şunu.
Sınav pozisyonu alabilir misin?
Tut şunu, tut.
Bir durun bir ya. Bir dur abi.
Çok teşekkürler. Bugün hava çok yağmurlu biliyor musunuz?
Çabuk çabuk çabuk. Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Yaptın lan onu sen?
Reyna benden
Ceasefire.
Rehine
Yok. Yok, yemedim.
Sorunun var mı? Herhangi bir yerinde acı ağrı hissediyor musun?
Step.
Hiçbir şey yok.
güzel değil mi? Şınav pozisyonu işe yaradı.
Elinize sağlık siz. Hani yapıyorsunuz bu işi memurum ya.
Geçmiş olsun.
Kaptanım ne yapayım Reyna'ya? Götüreyim mi?
Arkadaşları toplayın dışarı.
Şüphelileri alın aracı.
Allah sayın memurum benim hiçbir yere gidecek bir yerim yok ya. Yani ben gidecek yerim yok. Ben durayım izleyeyim burayı ben. Ne yapıyorsunuz diye. Şu kenardan izlerim ben sessiz seda.
Memurum ne oldu?
Uzaklaş bölgeden. İkinci defa uyarıyorum. Aksi takdirde ateş edeceğim.
Ya hayır, silah sesleri dararara diye geliyordu, bize gelmek zorunda kaldık.
Uzaklaş. Tamam, seni alakadar etmez bu.
Baylar uzaklaşın.
Memurum darar.